El alemden ben aleme geçiş. Bu atölye çocukluk yıllarımızdan beri el alem ne der diye kadınlar olarak benliğimize ilmek ilmek örülen kalıp yargılar, tutumlar ve inançları ben aleme cesurca dönüştürebileceğimiz bir çalışmadır. Değişim ve dönüşümün hiç bitmeyen bir yolculuk olduğuna inanarak hazırladığımız bu çalışmayla aşağıdaki amaçlara ulaşmayı hedefliyoruz. bir. El alem ne der? Kadınlar olarak el alemden kabul ve onay görebilmek için kendi gerçeklerimizden, doğrularımızdan ve bazen hayallerimizden nasıl vazgeçtiğimizi anlama ve anlamlandırma. El alemden aktarılan ve bize uymayan kalıp yargıları belirleme ve bunu nasıl yapabileceğimiz konusunda pratik uygulamalar yapmak. iki. Ben alem ne diyor? Kendimize özgü olanı keşfetme ve yaşama aktarabilme. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etme, saygı duyma, değer verme, yeterliliklerimize, yeteneklerimize ve yaşamlarımızın aktörü olabileceğimize inanma becerileri geliştirmek. Siz de yaşamınızı nasıl yaşamanız gerektiğiyle ilgili el alemin anlattıklarını geride bırakıp ben alemi özgür ve cesurca yaşamınıza davet etmek istiyorsanız bu atölye tam size göre. Siz varsınız diye hazırladığımız bu çalışmada görüşmek üzere.